Odanızın içinde koltuğun nasıl duracağını bu şekilde görebilirsiniz. sıfır altı yaş çocuğunuz varsa gerçekten size çok uygun bir uygulama. Evinize bir bitki geldi ve bitkinin çeşidini bilmiyorsunuz. Uyku problemi çekiyorum, çok stresliyim diyorsanız benim için kişiselleştirilmiş cilt bakım rutinini oluşturuyor. Evinizde boyamak istiyorsanız en uygun rengi ve o rengin evinizdeki duvarlarda nasıl durduğunu kolaylıkla görebilirsiniz. Herkese merhabalar Pembe Teknoloji izleyicileri, ben Sevde. Bugün karşınıza evde geçirdiğiniz vakti çok daha keyifli hale getirebilecek uygulamalardan bahsetmek için geldim. Lafı çok uzatmadan hemen akıllı telefon uygulamalarımıza geçmek istiyorum. İlk uygulamamız Alfamo Designer. Alfamo Designer adından da anlaşılacağı üzere Alfamo Mobilya firmasının bir uygulaması. Eğer yeni bir eve çıkmayı düşünüyorsanız ve ben eşyalarımı evime nasıl sığdıracağım ya da evimin boyutuna göre nasıl eşyalar almalıyım diyorsanız Alfamo Designer gerçekten işinize yarayacak bir uygulama. Hemen uygulamanın içeriğine bir bakalım. Uygulamama giriyorum. Sizleri bir giriş ekranı karşılıyor. Ama eğer siz uygulamaya üye olursanız müşteri temsilcileri size özel dizaynlar oluşturup sizin hizmetinize sunuyor. Ben şu an bir misafir girişi yapıyorum. Zaten misafir girişi yaparken size sisteme üyelik yaptığınızda müşteri temsilcileriniz size özel hazırladığınız üç boyutlu projeleri sunacaktır diye bir uyarı geliyor. Ben devam diyorum şu anda. Sol altta tasarıma başla dediğimde beni oda şeklini seçmem için bir ekrana yönlendiriyor. Karşınıza çıkan oda tiplerinden size uygun olanını seçebilirsiniz. Ben şu anda kare bir oda seçiyorum ve odamın uzunluklarını beş yüze beş yüz olarak belirliyorum ve oda oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi üç boyutlu bir oda karşımıza çıktı. Sonra sağ üstte bulunan ürün kütüphanesine tıkladığınızda oturma gruplarını ben seçiyorum. Oturma gruplarına tıkladığımda hemen bir oturma grubu modelini seçiyorum ve nesneyi yerleştireceğiniz pozisyonu seçmenizi istiyor. Gördüğünüz gibi koltuğu seçtim. Odanızın içinde koltuğun nasıl duracağını bu şekilde görebilirsiniz. Dediğim gibi yeni ev yerleştirecek ya da evine yeni eşya almayı düşünenler için çok uygun bir uygulama. İkinci uygulamamız Plant Snap. Plant Snap uygulamasında şöyle bir şey var. Evinize bir bitki geldi. Bu hediye olabilir ve bitkinin çeşidini bilmiyorsunuz. Fotoğrafını çekerseniz sizlere çok çeşitli olan bitki skalasından birini seçip doğru olanını gösteriyor. Böylece bitki çeşidinizi öğrenmiş oluyorsunuz. Ücretsiz bu uygulama sadece iOS için mevcut. Marshall bildiğiniz üzere bir boya markası. Marshall uygulamasıyla evinizde boyamak istiyorsanız evinize en uygun rengi ve o rengin evinizdeki duvarlarda nasıl durduğunu kolaylıkla görebilirsiniz. Şimdi Marshall uygulamasını hemen bir deniyoruz. Şuradaki duvarda Marshall uygulamamı deneyeceğim. Duvarıma tıklıyorum ve aşağıdaki renklerden birini seçiyorum. Pembe Teknoloji özel bir pembe tonu. Hemen yapalım.
Çok cici oldu. Evet, kesinlikle evini boyamak isteyenler için bence çok kullanışlı bir uygulama. Biz de eğer evi boyama kararı alırsak kesinlikle faydalanacağım bir uygulama olacak diyorum. Ve hemen yeni uygulamamıza geçiyorum. Sıradaki uygulamamız Charm adında bir uygulama. Hepimizin bildiği üzere cilt bakımı bizler için çok önemli. Cilt bakımımızın takibini yapmak için Charm uygulamasını kullanabiliriz. iki milyonun üzerinde kullanıcısı bulunan Charm uygulamasına hep beraber bir göz atalım. Uygulamaya girdiğinizde sizden cinsiyetinizi ve yaşınızı istiyor. Girerek devam ediyorum. Benim yağlı bir cildim olduğu için yağlı cilte tıklıyorum. Devam diyorum. Sonrasında hangi sıkıntıları yaşıyorsun? Akne ve sivilce, siyah nokta, leke, bir de kırışıklıklar diyelim. Devam edelim. Hangi cilt kökeniyle tanımlarsınız? Hispanik cildi, Batı Asya cildi, Kafkas. Ben Afrikalı Amerikalı yapayım. Cildiniz güneş kremi olmadan iki saatlik güneş ışığına nasıl tepki veriyor? Yanmıyor. Sivilceniz oldu mu? Her zaman. Kırmızı iltihaplı sivilceler aylık görüyorum. Evet diyorum. Koyu lekeler evet. Siyah nokta nasıl? <laughs> Ne kadar çok soru sordu. Her zaman koyu renkli lekeler ve düzensiz cilt tonu oluşumu var mıydı? Hayır. Siyah noktanız sivilce? <laughs> Hayır. İnanamıyorum. G B T mi istiyor şu anda? Devam ediyoruz. Siyah noktalarınızı güneşe maruz bırakıyor musunuz? Evet, ister istemez. Doğumdan sonra siyah noktanız kötüleşiyor mu bilmiyorum. Doğum yapmadım. Gülümsediğinizde ya da güldüğünüzde kırışıklıklar görüyor musunuz? Görüyor muyuz? Göz kenarlarında biraz var. Evet, evet diyelim. Yüzünün geri kalanında kırışıklık görüyor musun? <laughs> Arkadaşlar kendimi çok kötü hissettim şu anda. Evet ama sadece göz bölgesine diyoruz. Tıkanmış gözenekleriniz siyah nokta mı? Siyah nokta diyelim. En çok nerede? Burnumda. Arkadaşlar buraları ben hızlı hızlı yapıyorum. Stres altındasınız. Keşke her gün etiketleseydik. Evet, benim için kişiselleştirilmiş cilt bakım rutinini oluşturuyor. Gerçekten bu kadar bilgimi aldıktan sonra cildimin pürüzsüz olmasını bekliyorum. yedi gün ücretsiz denemeniz var. Sonra yıllık yirmi lira. Cilt bakımınızı gerçekten önemsiyorsanız ve sizin için yeterli olacağını düşünüyorsanız bu uygulamanın çok fazla bir miktar değil. Basit versiyon ile devam et diyorum ben. Şimdi sabah rutinim şöyle. Yüz temizleyici, tonik, kızarıklık ve akne bakımı, nemlendirici ve güneş kremi kullanmamı tavsiye ediyor. Ve aynı zamanda uygulamanın bana özel önerdiği ürünler de var. Şimdi bu uygulamayı kapatıyorum. Gerçekten G B T'mi alan bir uygulama oldu ama bence yararlı bir uygulama arkadaşlar. Özellikle ben kendi adıma konuşmam gerekirse yağlı bir cilde sahibim ve sık sık sivilce problemi yaşıyorum. O yüzden bu uygulamayı kullanmayı uzun vadeli olarak düşünebilirim. Sıradaki uygulamamız Meditopia. Bu uygulamayı ben de günlük hayatımda kullanıyorum. Meditopia nedir? Meditopia şudur. Hemen size uygulamalar olarak gösteriyorum Meditopia'yı. Bugün nasılsın Sevde diye öncelikle bana soruyor. Sonrasında uygulamanın içinde bir sürü meditasyon programları görüyorsunuz. Bu uygulamanın da ücretli bir versiyonu bulunuyor. Evet, ama bazı meditasyon programlarını ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz.
Ben dediğim gibi günlük hayatımda da kullanıyorum ve kendim bir Apple Watch kullanıcısı olduğum için sabah uyandığımda telefonumda Meditopia'dan gelen motivasyona dair, meditasyona dair sözler görmek gerçekten beni motive ediyor diyebilirim. Eğer meditasyona ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız, biraz rahatlamaya ihtiyacım var, uyku problemi çekiyorum, çok stresliyim diyorsanız Meditopia uygulamasını sizlere tavsiye edebilirim. Sıradaki uygulamamız ise pandemi döneminde spor salonlarına gitmekten mahrum kalıp ben ne yapacağım, sporum aksıyor, evde de spor yapmak istiyorum diyenler için geliyor. Tamamen ücretsiz olan Nike Training Club uygulamasından sizlere bahsedeceğim. Ben de kullanıyorum bu uygulamayı. Nike Training Club'da sizlere özel antrenman programları bulunmakta. İsterseniz karın çalışabilirsiniz, isterseniz kol, isterseniz bacak. İsteğinize göre birçok antrenman bulunuyor ve bu antrenmanlar aynı zamanda ekipmanlı ve ekipmansız olarak da ayrılıyor. Başlangıç seviyenize göre de düzenleyebiliyorsunuz. Gerçekten spor için ideal bir uygulama. Sona doğru yaklaşırken sizlere Yummly uygulamasından bahsetmek istiyorum. Bu uygulama içinde yemek tarifleri bulunduran bir uygulama. Fakat dezavantajı şu, yemek tarifleri İngilizce, yani Türkçe bir versiyonu bulunmamakta. Ben yine de sizlerle paylaşmak istedim. Uygulamanın içinde biraz gezinelim. Uygulamaya girdiğinizde bir sürü tarif görüyorsunuz. Makarna tariflerinden smoothie tariflerine kadar, balıklardan et yemeklerine kadar, cookie'lere kadar bir sürü tarif bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi uygulama İngilizce bir uygulama ama tariflerin çevirisini yapıp ya da İngilizceniz iyiyse direkt olarak da kullanabilirsiniz. Son uygulamamız olan KidoKit'e geliyorum. KidoKit uygulaması sıfır altı yaş çocuğunuz varsa gerçekten size çok uygun bir uygulama. Uzmanlar tarafından geliştirilmiş ve çocuğunuza özel, çocuğunuzun bilgilerini girdiğinizde uzman kişilerin çocuğunuza uygun uygulamalar ve içerikler oluşturabildiği bir platform burası. Şimdi ben çocuğum olmadığı için tabii ki çocuk ekleyemeyeceğim normalde ama hemen bir çocuk ekleyelim. Ben kendi adımla bir çocuk ekliyorum hemen. Doğum tarihi olarak iki bin on yedi seçsek mesela. Doğum haftası otuz ikinci hafta desek, yakınlık derecesi anne desek mesela. Devam, çocuğun fotoğrafını eklemek istemiyorum. kırk beş santim ve on beş kilo olabilir. Sonrasında devam diyorum ben ve burada bildirim ayarlarınız çıkıyor. Bildirim ayarlarından istediğiniz bildirim ayarına izin verebilirsiniz. Kaydet dediğimde KidoKit'i çocuğunuza göre özelleştirin diyor. Ben bunu daha sonra yapacağım diyorum. Premium özellik için bir reklam çıkarıyor. Bunu da sonra devam edeceğimi söyleyerek birazcık arayüze bakıyorum. Arayüzde çocuğumun yaşını görebiliyorum. Uzman görüşünden çeşitli makaleler, çeşitli aktiviteler, hatta günün aktivitesi olarak aktiviteler var. Özellikle pandemi döneminde çocuklar kreşlere vesaire gidemediği için bu tarz uygulamalar size aktivite bulmanızda ve çocuklarınızla iletişim kurmanızda kesinlikle yardımcı olacaktır. Videonun sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere keyifli vakit geçirecek uygulamaları anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Pembe Teknoloji'yi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.